Sivilcenin, aknenin nasıl oluştuğunu anlatan bir video izleteceğim. Üzerinde konuşarak gideceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi sivilce, akne dediğimiz şey hem kadında hem her erkekte, yüzde, boyunda, göğüs ön kısmında, sırtta, hatta omuzda çıkabilecek bir durum biliyorsunuz sivilce. Vücudun her yerinde olabiliyor. Kadın olsun, erkek olsun. Ve sadece ergenlik döneminde değil, tüm hayat boyunca sivilce sık karşılaştığımız bir şey olabiliyor. Ama ergenlik döneminde daha da artıyor. Niye ergenlik döneminde artıyor? Bunu anlatacağım. Sivilce neden olur? Şimdi önce cilt yapısıyla başlayalım. Bakın bu bir cilt ve şunları da kıl olarak düşünün. Bu arada benim anlatacağım şey ergenlik hani başladı dedik ya, vücutta dişilik hormonu ya da erkeklik hormonu dolaşmaya başladı. Bu hormonların etkisiyle kıllanmalar önce başlar demiştim. Sonra meme büyümesi, sonra adet görme. Bu kıllanma normalde genital bölgede çıkan tüyler, kıllar ve koltuk altında çıkan tüyler, kıllar kız çocukta normaldir. Ama bunun dışındaki bölgelerde çıkan kılların araştırılması gerekir. Şimdi ne oluyor da kıllanma oluyor? Bu bir cilt yapısı. Bakın bunlar kıl folikül, yani kılları ya da saç gibi de düşünebilirsiniz. Tüy diyelim. Ben kıl diyeceğim buna. Farz edin ki bu sizin genital bölgenizdeki cilt yüzeyi ya da koltuk altını düşünelim. Oradaki kıllar. Şimdi deri nemli bir organ. Yani nemli kalması gerekiyor. Cildinizin kupkuru olduğunu düşünün. Böyle toprak gibi üstündeki keratin sebebiyle de dökülecektir oluyor. Cildin biraz yağlı ve nemli kalması gerekiyor. Bunun için cilt altında bazı küçük bezler var. Bu bezler kılların altında yerleşmiş durumda bulunuyor ve kılla birlikte bir ünite oluşturuyor. Yani her kılın altında öyle bir bez var. Ve bu bez yağlı bir salgı salıyor. O yağlı salgı kılı takip ederek cilt yüzeyine çıkıp cildi nemli tutmaya yarıyor. Bakın izleyelim. Şimdi kıl şu, bakın şurada gördüğünüz. Şurası cilt, bu da cildin altı. Şu da ciltteki kan damarı diyelim. Bakın kılın hemen yanında şöyle bir bez var, salgı bezi. Görüyor musunuz? Şu şöyle bir ünite. Ve bu yağlı bir madde salgılıyor. Bakın. Ve bu yağlı madde kılı takip ederek bakın cilde çıkıyor. Özür dilerim bu tarz şeylerden dolayı.
Tekrar başlatayım. Bakın. Gördünüz mü? Şu kılın çıkış yeri. Bakın. Kılı takip ederek buradaki aralıktan, gözenek diyoruz biz buna. Bu gözeneklerden bu yağ dokusu çıkıyor ve cilde yayılıyor. Cildi yağlı ve nemli tutmak için. Bakın. Görüyor musunuz? Burasının adı gözenek, kıl kökünün çıktığı yer ve alttaki salgı maddesinin amacı buradan takip ederek çıkıp cildi nemlendirmek. Bakın. Cilt bu şekilde nemli tutuluyor. Bu olması gereken. Aynı zamanda bu olması gereken dedik. Bakın. Bir yandan da bakın şimdi bu kıldı ya. Buradan ne dedik? Yağlı madde cilde çıkıp nemlendiriyor. Bir yandan da deride kullanılmış artık dökülen hücreler de bu kanalda dışarı çıkıyor. Ciltten dökülenler de var, buradan çıkanlar da var. Bunlar da kurumuş, içinde keratin içeren artık dökülen, yenilenen cilt hücreleri, yani cilt kalıntıları, ölü hücreler. Hani peelingde falan yapılıyor ya ölü hücre dediğimiz. O hücreler de buradan çıkıyor. Ve bu yağlı madde de buradan çıkıp kapatıyor, vücut şeyi kaplıyor, cilt yüzeyini. Şimdi eğer bir şekilde burada bu dökülen maddeler bir yandan bakın yağlı doku yayılıyor. Burada bir tıkanıklık olursa bakın buradaki gözenek tıkandı. Bunlar normalde ayrı kanallardan çıkıyor, hücreler dökülüyor ve yağ dokusu cilt yüzeyine yayılıyor. Ama bunlar böyle plaklaşıp bir yerde toplandığında bu gözeneği kapatıyor. Tıkanıyor yani burası. Bakın. Bu tıkandıktan sonra bakın bunlar dökülen hücreler, bu kıl. Bu normalde olan bezin salgıladığı yağ. Burada bir şişkinlik yapıyor. Bakın bu sivilce oluşumu, deride kabarıklık başlıyor. Normalde cilt yüzeyinde herkesin bir flora var. Yani bir bakteri ortamı var. Zararsız olan ciltte bir bakteri ortamı var. Şu sarı gördükleriniz ciltteki olması gereken bakteriler. Bu bakteriler burası tıkanınca buraya saldırmaya başlıyor. Çünkü burada bakterinin üremesi için çok uygun bir ortam oluşuyor. Yani havalanmıyor gibi düşünün. Böyle olunca bu bakteriler artıyor, yoğunlaşıyor. Orada bir iltihap oluşturuyor. Bakın, iltihap ne demek? Vücut buraya hücreler yolluyor. Burada bir olay var, bir sıkıntı var, savaşa başlayayım diye. Ne oluyor öyle olunca? Orası kızarıyor. Sivilce çıkışından bahsediyorum. Kızarıyor, ısı artışı başlıyor ve ağrılı hassas bir hal alıyor. Bakın.
Yağ dokusu. Şimdi dolayısıyla birazcık geriye gidersem bakın bu nedir o zaman? Bu buyurun size bir sivilce. Burada bir sivilce oluştu. Bakteriler birikti, iltihap dokusu oluştu ve bir sivilceniz çıktı. Tamam mı? Bunun tipleri var. Ne tipleri var? Yani sivilce dediğimiz şey gözeneklerin dökülmüş deri hücreleriyle cildin nemli tutması için salgılanan yağ bezin oluşturduğu yağlı tabakanın orada tıkanması ve oraya bakterilerin de eklenmesiyle iltihap oluşmasına biz sivilce diyoruz. Bunun tipleri var. Ne tipleri var? Mesela bazılarında şöyle bakalım, iltihap oluşuyor dedik. Geri almıştım biraz. Bakın bazılarında sivilce şuraya toplandığında sadece bir kabarıklık oluştu. Bakın. Ama bu dökülen hücreler ve şey derinde kaldı. Yüzeye çıkmadı. Burada bir iltihap oluştu. Buna normal bir sivilce diyoruz. Beyaz olan. Ucu beyaz başlık kılın hemen altında. Bazı tiplerinde yani burada bir tıkanıklık oldu. Bakın. Daha yukarı çıkarsa havayla temas ediyor bu yağlı madde. Havayla temas edince siyahlaşıyor ve sizin siyah nokta dediğiniz şey oluşuyor. Siyah nokta var ya, hani böyle sıkmayı çok severiz. Sıkınca da böyle bir şey çıkar ya. İşte o budur. Bunu çıkartırız burada. Yani siyah nokta dediğimiz şey cilt altında tıkanma sonucu oluşmuş sivilcenin daha yukarıya çıkabilip havayla temas ettiğinde siyahlaşmasıdır. Buna da siyah noktalı sivilce diyoruz. Bazen de, bu arada çok özür diliyorum, ben dermatolog değilim, cildiye uzmanı değilim. Bunları tıp fakültesi bilgilerimle anlatıyorum. Hani en basit şekliyle tıbbi terim kullanmadan anlatmaya çalışıyorum. Umarım dermatolog arkadaşlar anlatımda bir hata varsa mazur görürler. Bu da bakın daha büyük kistleşti, büyük bir sıvı haline aldı. Bu da ne biliyor musunuz? Hani böyle içinde böyle yeşil bir şey toplanır ya, irin mi denir ona? İrin cerahat böyle. Bu da o. Yani hem tıkanıyor hem bu tıkanıklık oldukça ciddi bir düzeyde ve iyice içinde artık böyle apse gibi irin oluşuyor. Bu da o tipi. Tabii siz bunları şu an sıkmayı düşünüyorsanız her sıktığınızda <laughs> bu sivilceyi bunları dışarı çıkarmış oluyorsunuz. Bu da bakın kist halini almış demin söylediğim gibi. İyice içinde artık böyle şişkinlik var, irin var.
Evet, bu da bakın dıştan görünüşü. Buyurun size sivilce. Ne oldu? Bakın bunlar dediğim gibi altta iltihap dokusu hücreleri geldi dedim ya oradaki bakterilerin yardımıyla. Şimdi önce şurası tıkandı. Şuraya bakın. Normalde alttan gelen bez çıkamıyor. Buradaki deri kalıntılarıyla birlikte tıkandı. Ne oldu? Buraya hemen iltihap hücrelerini çağırdı. Gelin burada olay var diye. İltihap hücreleri gelip oraya yardım edeceğim diye burası kırmızılaştı, hassaslaştı, ağrı oldu. Daha sonra daha da bu iltihap hücreleri burada bir onarıma başlayayım diye sıvı salgılamaya başladı. Altında irin dediğimiz cerahat oluştu. Veya bu oluşmadan önce sadece bu tıkanma olduktan sonra altta kalmadı da yüzeye çıktı ve bakın siyah nokta oluştu. Ne güzel anlatıyor değil mi animasyon? İşte siyah nokta da böyle oluşuyor. Ya aslında bunlar hep birbirinin tipleri ve buyurun size bir sivilceli yüz ya da cilt, sırtta da olabilir bu, her yerde olabilir. Sivilce oluşumu bu arkadaşlar. Bakın siyah nokta, düz sivilce ve irinli sivilce. Peki, niye ergenlik döneminde sivilce artıyor da sonra azalıyor? Değil mi o zaman? Madem böyle bir şey var, niye ergenliğe kadar yok da sonra coşuyor bu? Çünkü bu yağ salgılayan ve cildi nemlendiren hücre östrojen ya da testosteron bağımlı, özellikle erkeklik hormonu bağımlı, dişide de böyle. Üreme hormonları başladıktan sonra, yani ergenlik döneminde hormonlar aktif hale geldikten sonra vücudun her yerine yayılıyor dedim ya, memeye gitti, rahme gitti, kıl köklerine de gidiyor. Kıl köklerine gittiğinde de buradaki yağlı maddenin salınmasını arttırıyor. Daha fazla yağlı madde salınıyor ve bu daha fazla artışı bu dökülen hücrelerle birlikte tıkanma olasılığı daha da artıyor. Yani dikkat ederseniz cildiniz de çok yağlanır ergenlik dönemine girdiğinizde sivilceyle beraber. İşte o hep ergenlikte hormonal etkiyle buradaki yağ yapımı artar ve sivilceler daha yoğun ve cilt daha yağlı bir hal alır. Ergenlik bitince ne olur? Vücut normale dönünce artık normal üretimine geçer yine. Yani ergenlikte sivilcenin sebebi normalde yağ üreten bezlerin çok daha fazla üretmesidir.